Merhaba. Bu videoyu çekme planım aslında yoktu size. Kilitbahir'e geldik. Doğaçlama gelişti. Kilitbahir gezisi yapacağım. Yapalım birlikte. Gördüğünüz Çanakkale zaten. Ve bu tarafta Kilitbahir. Bakın direkt duru yolcu var burada. Şimdi biraz deniz sesi dinleyin. Şuradaki dar bir yol var orada. Böyle iki kişiyseniz tek sıra falan gitmeniz gerekiyor. Bayağı dar çünkü. Ama o tarafa gideceğim. Orada kale male var. Belki oraya da girerim. İşte diğer tarafa, geri tarafa doğru, yani şu tarafa doğru giderseniz abideler falan o tarafta. Ama bu abide deyince direkt aklımıza gelen dikdörtgen bir tane uzun bir yapı var ya, o aslında diğer tarafta, yani benim şu an gittiğim tarafta. O dediğim dar yol arkadaşlar burası. Şu kadar bir yürüme mesafesi var zaten. Şimdi şarjım bitmesin, az çünkü. Kapıya atıyorum. Burada böyle tatlı köpekler var. Evler falan da var arkadaşlar bu tarafta. Şurada işte balık falan tutulu- tutuyorlar orada kayalıklarda. O şimdi çalışmayan iskele tarafında. Aa, burası da çalışan iskele. Karşı taraf Çimenlik Kalesi falan görüyorsunuz. Anlatmaya. Kilitbahir Köyü var arkadaşlar burada. Yani karşı taraf direkt iskele. Gemiye bindiğinizde, feribota daha doğrusu bindiğinizde Kilitbahir köyünde iniyorsunuz. Direkt orada. Ha, durun, kaydı durdurmadan bir şey daha göstereyim. Kaşıkçı Dede Türbesi var burada arkadaşlar. İnanış şöyle. E, kelimeleri söyle, bazı harfleri söyleyemeyen çocuklar, harfleri söyleyemeyen çocuklar, işte konuşma bozukluğu olan insanlar falan oraya geldikleri zaman bu Kaşıkçı Dede Türbesi'ne bir tane evlerinden kaşık getirip bırakıyorlar. Ve oradan bir tane de daha önce bırakılmış başka bir kaşığı alıyorlar. O kaşığı aldıkları zaman o kaşıkla yemek yediklerinde konuşmaları düzeliyor. İnanış böyle. Şu sağ tarafta bakın, orayı göstereceğim şimdi size. Burası. Burada hayrat da yapmışlar zaten. Kaşıkçı Dede hayratı. YouTuber olduk ya. Neyse. Hiç kaydı durdurmaya bile gerek yok. Burada merdiven var işte arkadaşlar. Bakın Kaşıkçı Dede hayratım. Şöyle yolun kenarında duruyor zaten. Buradan çıkıyoruz direkt bakalım.
Evet, böyle bir yer. İşte burada kaşıklar var. Bakın insanlar plastik kaşık falan da bırakmışlar ama tahta kaşık daha çok bırakılıyordu eskiden. Şimdi plastiğe de dönmüş biraz. Zaten Kilitbahir Köyü de, hemen şöyle ineyim. Kilitbahir Köyü de aha işte bakın burası. Evet. Buradan işte giriyoruz. Bakın şurada arabaların olduğu taraf, ee, işte liman, oradan iniyorsunuz. Burası da Kilitbahir Kültür Merkezi falan yazmışlar. Köyün, Kilitbahir Köyü'nün aslında girişi. Helikopter geçiyor bu arada. Dardanel pansiyon var bakın. Bu yukarı taraflarda da başka türbeler falan da var. Biz, ben bayağı küçükken gitmiştim. O tepedeki türbeye bayağı buradan bir çıkmanız gerekiyor. Buralara tabii ki de müzik falan koymayacağım arkadaşlar. Şuradan bir gireyim bakayım ne varmış. Ev falan değildir inşallah burası. Köpek ya da möpek falan çıkmaz. Ha eve. Eve giriyor galiba bu yol. Tamam, döndüm o zaman. Bakın ca- cami galiba, köyün aynen camisi zaten. Şuradan geldik. Fatih Camii on beşinci yüzyıl. Girebiliyor muyuz acaba? Ha heykel falan. Ön kamerayı alayım ben, biraz konuşayım dedim de her tarafta çok güzel şeyler var, göstereyim size. Bu yoldan geldim. Burada yine bir hayrat olduğunu düşündüğüm çeşme var. Bakayım. Benzeş Topçubaşı hediyesidir. Yok, değilmiş. Neymiş? Su arıtma giderleri artığından dolayı su arıtma su kartları falan filan bilmem ne. Dünyanın hiçbir ordusu yüreği seninkinden daha temiz, daha sağlam bir askere rast gelmemiştir. Altta da İngilizcesi.
Burada yine çok güzel böyle bir evler falan var. Buradan giderim. Evde bakın balkonda Atatürk imzası falan var. Şu yoldan gideceğim şimdi birazdan. Ama önce etrafı biraz daha göstereyim size. Burada bir Atatürk heykeli, atamızın heykeli var. Yanında da bayrak. Kilitbahir Köyü, dur yolcu. Bu topraklar bir devrin battığı yerdir. Umarım okuyabiliyorsunuz bunu. Kilitbahir Apart Butik Otel var burada. Ha bakın işte Kilitbahir Kalesi. Oraya gidip bir bakalım. Kafeler falan var işte şu taraflarda. Burası neymiş? Kilitbahir Köyü muhtarlığıymış şu bina. Önünde basket sahası falan da var. Şu kaleye bir gideyim. Kaleye gitmek için aslında aşağıdan, yani aşağı taraftan gitmeniz gerekiyor. Kaleye girmek için benim bildiğim tek yol orası. Ben oradan girmiştim eskiden. Ha ha bakın işte buradan iniş var mı ki? Aa, buradan aşağı iniş var arkadaşlar ya. Kaleye gidebiliriz. Buradan iniş var. <laughs> Arkamdakiler de buradan iniliyor mu dedi. Onlar da bilmiyormuş. Yeni mi yapıldı ki acaba? Yok canım, yeni yapılmış olur mu? Ama işte bakın burası Kilitbahir Kalesi. Şöyle e, Boğaz'ı zaten Boğaz'ın karşı tarafını görüyorsunuz. Karşı tarafta Çimenlik Kalesi var. O Çimenlik Kalesi ile e, bu kale, Kilitbahir Kalesi tam karşılıklı. Çanakkale Boğazı'nda işte gemilerin geçmesini engellemek için bunlar var. Tabi bu Kilitbahir Kalesi'nin tarihi. Şöyle büfe falan da var orada bakın. Tabi bu işte Kilitbahir Kalesi'nin tarihi ta Fatih Sultan Mehmet'e kadar, İstanbul'un fethine kadar gidiyor. Yine burada Arapça bir yazılar, bir çeşme var ama anlayamadım. Ya o yoldan gideceğim dedim ama şu kalenin etrafını bir gidelim bakalım arkadaşlar, bir saniye ya. Böyle bir inen kaleye doğru inen yol buldum. Dedim ki buradan gideyim. Kale mola. Buradan gideceğim arkadaşlar. Bakın bu işte, aa orada inşaat çalışmaları var, bir şeyler var. Şuradan bu köprü, buradan <laughs> Cüneyt Arkın şuralardan falan böyle arkadaşlar atlıyor. Neyse. Bakın o e, to, orada gördüğünüz o tabyalarda işte yine Çanakkale Savaşı'ndan şeyler, kalmalar. Buradan da gözüküyor. Bakın bir sürü bu hat boyunca burada bir ayrı cephe tabya oluşturulmuş.
Bayağı bir bayır çıktım arkadaşlar. Ta o işte gördüğünüz yoldan bakın, kalenin yanındaydık demin. Oradan geldim. Cahide Sultan Hazretleri diye bir yer varmış burada. Türbesi yani. Ta en tepesi orası oluyor zaten. Burada mezarlık var. İşte yerli ya da yabancı turist falan da var. Ama o türbeye kadar gitmeyeceğim şimdi. Çünkü şarjım çok az, şarjım bitecek. Oraya kadar gidersem geri dönelim. Şuradan ama bir manzarayı göstereyim size yine tepeden. Karşısı Çanakkale. Merkez yani. Ha bu tarafta Çanakkale, bu taraf şey Kilitbahir. Ondan sonra işte Kilitbahir'den buraya, karşıdan gemiye binip buraya geliyorsunuz. Buradan şöyle gidince Eceabat, Gelibolu. Arkadaşlar ya da karar değiştirdim. İnmiştim aşağı, geri dönüyorum. Neyse bir çıkayım bakayım yukarı. Ne olacak? Buradan mı çıkacağım? Buradan mı çıkacağım? Büyük ihtimalle şuradan ama hadi neyse buradan çıkalım. Dur bakalım. Zaten orası birbirine bağlanıyordur herhalde ya. Gidelim bakalım buradan. Ev mi yoksa burası eve mi çıkıyor? Ha, burası zaten ayrı şey türbe. Öyle mi? Evet ya. Cahide Sultan Camii falan, dur. Dıştan şöyle bir göstereyim. Pis pis. Burasıymış. Bakın mezar. Şuraya bir girelim. Bismillahirrahmanirrahim diye. Pis pis pis. İçeri de bir gireyim.
İyi günler.
Olun, görüşmek üzere. Anneye çok iyi bakın. Merak etme. Hemen şurada indir ve on dakikada inersiniz. Evet evet.
Burada ayakkabıları çıkartmanız lazım. İşte burası da böyle bir yermiş. Ben işte buraya gelmiştim. Biz bayağı eskiden buraya gelmiştik. Tam o yüzden yolu tam hatırlayamadım da. Gelmiştik biz buraya. Arkadaşlar aşağı tarafa gidecektim. Yeterli alan yok diyor. Zaten işte buraları göstermiş oldum. Şuraya çıksam herhalde ayıp olmaz. Oradan da son bir kere dur. Allah. Çıkıp size şuradan etrafı göstereyim. Tepeden. Cahide Sultan Camii'de bu kadarmış. Şu köpeği bir seveceğim. Çok içimde kaldı ya. Sevmedim de. Küçük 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 küçük.